Oğlum bura güvenilir sanki ya.
Ya bak. De o bir tane dede vardı, ona da öyle dedik.
Ya o da var da ne bileyim kafamıza sıkan yok.
E ondan sonra o heli o helikopterli heriflere de öyle dedik. Ben kimseye güvenmiyorum.
Ya, uyuduk ama be. Vallahi güzel dinlendim hiç olmazsa. Bak burada büyüyenler var.
Ben bence bunları indirelim.
Ama şimdi değil, azıcık aralarına karışalım. Tam bilmiyoruz buranın yapısını. Hani nasıl bir yer bilmiyoruz. Birden bir yerden fırlarlarsa sıkıntı. Dur bir konuşalım bakalım ya. Sel.
Ben şeyde olabilir ha. Bak şu üstlerde.
Bakarız ya. Hoş geldiniz. Yardımcı olur musunuz acaba? Bizim aramızdaki bazı hainler mühimmatlarımızı alıp kaçtı. Belediye binasına kaçtılar. O mühimmatlar bize lazım. He.
Ya kardeşim bizi mi bekliyorsunuz? Herkes de ya, şey yap istiyor bizden, yardım istiyor ya.
Harbi oğlum siz bu kadar insansınız.
Be- benim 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 bekliyorsun yardım istemek için.
Bir gelsene sen. Bir gel gel. Gel.
Ha.
Oğlum o mühimmatları çökeriz.
Mühimmatları çökeriz de şuraları bir gezmek lazım. Acaba daha başka insanlar var mı üstlerde?
Tek olacağını zannetmiyorum oğlum. iki üç gündür buradayız. Hiç aşağı bu, bu kadar insana baş inen görmedim ben.
Şu merdiven bir yukarı çıkmak lazım.
Çıkalım dur bakayım. Hadi. Açılıyor mu orası? Hadi direkt açık zaten. Sakin gibi be. Oo. Ne yapıyorsun? Bu ne?
Yani bir şey yok burada. Burası kontrol şeyi işte oğlum. Maç anlatanlar burada oluyor.
Çık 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 çık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum olmadı zamanla öğreniriz zaten ya, gel. Tetikte olalım da. Oğlum baksana ya. Aa burada yemekhaneleri de var.
O, inanılmaz.
Ne var bunlarda? Boş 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 boş.
Lan beş dolar olmuş.
Abi şaka yapıyor. Uçmuş fiyatlar. Neyse. Gel bakalım. Gece oluyor bu arada. Uyusak iyi olur. Sabah çıkarız tekrar yola. Oğlum biz...
Yatağın var mı yanında?
Yatağım var ya. Olması lazım. Çantaya...
Varsa direkt burada uyuyalım.
Oğlum uyuduk uyandık. Meğer akşama doğru uyanmışız ya. Neyse. Ben yattım.
Benim saat döngüm yok ki zaten.
E şimdi gel bir belediye binasına doğru gidelim. Buradan aşağı iniliyor mu? İnilmiyor. <laughs> Buradan inilmiyor. Oo.
Ee, evet.
Tamam, sıkıntı yok. Buradan aşağı. Nereden aşağı? İleriden aşağı. Lan atlayacaktım az daha karşıya. İndim indim indim. Hop. Tamam. Bizim araç neredeydi ya? Biz nereden geldik?
Aa, benim kendimi oğlum var ya bak uyanıyorum falan ama hala çok kötüyüm ha.
Şuradan geldik.
Kendimi bir iyileştirmem lazım.
Sen bir bak kendi tedavine. Ben arabayı nereye koyduğumuzu hatırlamaya çalışıyorum da. Buradan mı çıkmıştık biz ya? Evet buradan buradan. Arkandan çıkıştan gel.
Tamam, kendimi iyileştirdim. Yeter bu kadar.
Gel gel buradan.
Heh.
Buradan dümdüz. Arabalarımızı alalım. Belediye binasına doğru bir gidelim bakalım. Şimdi hop sen benimsin. İyi, benzin sıkıntısı çok kalmadı ya. Buradan dümdüz gideceğiz.
Oh be, koşabiliyorum artık. Hadi gidelim.
Gel gel. Buradan dümdüz gideceğiz. O belediye binasındaki mühimmatları çökersek var ya, bunları teker teker indiririz ha.
Vay, şu an bıraksan yine indiririm de.
Mermim var adam gibi. Yukarıdan birileri çıksa ne atlayacağız?
Hiçbir şey olmaz.
He. Ormanlık arazi.
Ormana geldik yine ya.
Arabayla çıkamayız buradan. Yürüyeceğiz yalın ayak. Mermi bol sende.
Hop.
Mermi bol mu? O bitik ki oğlum.
Aa, buradan buradan gel. Bir ağacın tepesine çıkacağız, oradan yardıracağız yukarı.
Bloğun var mı?
Blok, ben yol açtım buradan ya. Bak oradan dümdüz çık.
Ha.
Oğlum bayağı bir doluymuş buralar be.
Harbiden oğlum burası ne nasıl olmuş böyle ya? Tabii uzun zamandır temizlenmeyince.
Şurayı nasıl temizlemişler? Her şeyi bulmuşlar. Canlandırıcıları, aylakların geldiği yerleri. Biz küçücük alanda dört beş tane bir farklı yerden çıkıyordu.
Bilmiyorum.
Allah iyi dayanmışlar ha. Artık biz dayanacağız. <laughs> Hey.
<chuckles> Yani.
Sıra bizde aga. Başka çaresi yok yani. Aa, buradaki ağaçlar rengi değişiyor. Farklı bir yere geçiyoruz galiba.
Sen çok hızlısın ha. Vallahi ben çok yerinde kaldım.
Sen yavaş mı? Yetişirsin be, ne olacak? Bir şey var karşıda.
Ee, evet görüyorum ben de.
Geldik galiba.
Oğlum ne yorucuydu ya o. Daha ne kadar gideceğim ben?
Oğlum bayağı çıktık. Şimdi iniyoruz aşağıda. Bura nere be? Belediye binası. Burası belediye binası gözüküyor. Girişi nerede buranın? Oo.
Burası belediye binası kocaman oğlum.
Oğlum burada şey var lan.
Hı.
Lüks evmiş. Girilir bir denenir bakalım, belki bir şey buluruz üç beş.
Abi burada mı yaşasak ya harbiden?
Oh, dibi biraz yosun tutmuş ama yapacak bir şey yok.
Böyle bir ev göreceğimiz zaten yok yani. Böyle bir ev göremeyiz de.
Oo. Oğlum canlı çiçeklerde.
Sen ne diyorsun?
Ne buldun? Biz buraya girdik mi acaba biz buraya ya?
İnanılmaz bir şey buldum. Yok hayır, buraya girmedik. Niye girmedik biliyor musun? Ah. Hediyem olsun bir tane.
Nereye koydun lan? Göremiyorum.
Şur burada oğlum. Bak. Attım şimdi.
Heh tamam ver. Karamel elması. İşte bu. Burada başka neler var? Aa, sandık.
Oh et.
Koruma şeyi var.
Zenginin hali başka oluyor. Baksana etler var.
Oku sen mi attın?
Evet yanlışlıkla.
Dedim oğlum tuzak falan var galiba. Burada bir şey. Aşk.
Burada niye tuzak olsun ki zaten yani. Hiçbir amacı yok. Ama biz buradan geldik de bunu nasıl görmedik biz? Buradan bunu, buradan gelmedik mi biz?
Oğlum çok büyük bina. Nasıl görmedik harbiden ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Buraya gelmemiş olabiliriz. Şu an her yer birbirine benziyor.
Dur bakayım. Şu evin üst katına çıktım ben. Oo, daha da çıkıyor bu. Oo, zırhlar dolu. Nesiniz siz?
Oğlum bu evde var ya. Sinema salonu mu lan burası?
Hmm, yani.
Sinema salonu galiba.
Arabandan daha pahalı. Peki. Peki. Zenginsin anladık. Aç aç aç. Oğlum burada niye hiç aylak yok ya? Bak şaşırtıyor. Hayret, güzel güzel, sevdim. Sakin de bir yer.
Bir kitaplık var. Gizli yer buldum.
Ne?
Bu kitap oğlum, kitaplıkta gizli yer buldum.
Ee, nasıl geçti oraya sen ya?
Gel.
Hah. Oy.
Oo! Biraz daha et.
Koruma dört. Bu güzel olur. Morfin, epinefrin, minosilin.
Acaba başka, acaba başka bir yer var mı? Baksana be.
Bilmiyorum ki.
Baksana şunları bir aç bakayım. Açtım öyle açıldı.
Başka da gizli olacağını zannet. He, dedektör aracılığıyla yapmışlar o gizliliği.
Evet.
Yok.
Yok evet.
Gel gel. Adamın sinema salonu var kendine ait. Yuh.
Onu diyordum ben de.
Gel. Şu belediye binasına gidelim. Buradan aşağı. Arabalara bak ya. Aga. Üf, çok iyi be.
X'ler ya.
Çok güzel. Neyse gel çıkalım şu şeyi artık. Epinefrini basıyorum ben kendime. Hop.
Oğlum o kadar büyük ki neredeydi bu iniş? Ha burada.
Direkt dışarı. Direkt bodoslama dışarı çıkıyorum ben. Hadi be, ne açılmaz kapıymışsın. Tamam. Şimdi bu belediye binasının girişi nerede? Ee, aa buldum.
Belediye binası o önümüzdeki beyaz olan değil mi ya? Kocaman olduğuna göre.
Evet, oymuş. Gel. Buradan yukarı. Bence ekipmanlarını falan ayarla da. Çünkü kaçan
Vay ekipmanım, ekipmanım Glock. Bu kadar bitti.
kaçanlar ver, var dediler çünkü.
Bakacağız artık.
Oo.
Eee merhabalar. Bunlar iyi gelmiyor.
Oo, bu biraz
Bunlar iyi gelmiyor.
kafasına indir yağmacı diye geçiyor. Oha, çatıdan iniyorlar aşağı. Mermi bitti.
Mermi bitti.
Hadi.
Oğlum beni niye vurdun?
Ne bileyim, önüme geçtin. Hadi. Kalk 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 kalk, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oğlum ben bir süre yokum ha. Bandajlamam lazım kendime.
Orada bir şey var. Ne bu? Dur bakayım. Sen nesin? Oo, beyzbol sopası, çivili. Üf.
Çivili beyzbol sopası mı?
Kardeşim. Fena. Bir şey diyeyim mi? Hızı da iyi. Verdiği efektler çok iyi.
Oğlum bir kendime gelemedim be ha sonunda.
Test. Bir test edeyim bakayım. Gel gel gel. Gel buraya gel. Gel. Sen de test edeceğim. Bayıldım. Yardım et.
Nerede bayıldın?
Solda. Arkandayım bak.
Allah'ım ya.
Oğlum taktikleri çok iyi. Kafaya vuruyorlar. Arkandan geliyor.
Bak var ya üç mermim kaldı ha.
Oo. Sopa iyi güzel de kodumu da oturtuyor bunlar işte. Onu ne yapacağız?
Temizledik bu kadar mı? Oğlum ileride çok fazlalar ya.
Regular pistol. Pistol, barbell. Benim işimi bunları kullanabilirim ben. Benimkilerde şu anda işi var. Bunların şeyini bulmamız lazım önce. Dur bir.
Son mermi de şunu harcayayım bekle. Tamam bu kadardı benim mermi.
Başka mermi var mı benim bakayım? İki tane var sanki. Yokmuş. Hadi. Tamam. Ee, bir dakika dur, mermi var mı diye bakıyorum da. Sana verebileceğim. P iki yüz ellinin mermileri bitmiş.
Oğlum bu yemedi, mermi yemedi.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Tamam, indirdim ben. Şey var. Mekonu, mek, mekon silahı var bende.
Ne var?
Bir al bakayım, mermisi var mı bir kontrol et.
on üç mermisi var.
Tamam, onu bir süre kullanabilirsin diye ümit ediyorum. Al, pompalı mermisi de attım. Attığın noktaları da geri almaya çalış mümkün olduğunca.
Oğlum ya bu yay çok kötü, bir sen şu an başka yayım olması gerekiyor. Var dur bekle.
Değiştirsen arbaletle falan artık ne yapacaksan. Onlar bizi görmeden şöyle sıvışalım içeri. Nereye koymuş olabilir onu bilmiyorum ki. Üst katlara falan bakalım. Oo!
Aşağıda çok fazlalar.
Bu hiç işi, hiç iyi olmadı, hiç iyi olmadı.
İnanılmaz fazlalar oğlum.
Dikkat et.
Oğlum çok kötüyüm. Bekle bekle bekle. İnanılmaz kötüyüm şu an.
Gelen var mı daha? Var şurada. İndiriyorum birkaç tanesini. Tamam.
Oğlum bir şey içtim, midem bulanıyor ama çok güçlendim.
Hadi. Tamam.
Şu an inanılmaz başım dönüyor.
Bir şey kırdım. Aa.
Aa, sen nerede geldin?
Neredesin?
Bilmiyorum, inanılmaz başım dönüyor. Ha, gitti baş dönmesi.
Oğlum dikkat et. Buraya biraz daha bakmamız lazım. Dikkatli ol. Oğlum çok sıkıntılı yerler burası ya. Belediye binası içinde niye yüzme havuzu var? Sauna var.
Adamlar keyiflerine düşkün olmuş da.
Burada ne var ki başka? Nereye sakladılar onu da bilmiyoruz ki. Aa, sandık.
Ulan var burada kesin gizli bir yer vardır ha, ben sana söyleyeyim.
Sandık buldum.
Ne var içinde?
İp. <gasps> Ne bu?
Olsun.
Süper asker serum mu?
Oğlum bir sürü çiğ et buldum bak var ya. Bir sürü değilim aslında, çok da değil ama olsun.
Süper asker serumu buldum.
Ee, hoş değil.
Bayağı güçlüyüm ama şu an.
Tavşan eti. Tamam, altı tavşan eti, altı şey et buldum işte ya, toplam on beş tane.
Neredesin? Alt katlarda mısın?
Üst kattayım ben.
Bir tane bulursam. Oo. Hüseyin bayıldım ya.
Neredesin? Alt kat, alt, alt katta mı?
Görürsün ismimi zaten.
Dur dur dur.
Neredesin? Gel gel. Oğlum tamam, bu beyzbol sopasıyla belli başlı kişilere vuracağız, o belli oldu.
Ha, beyzbol sopasını yapma oğlum, yakında duruyor, yakında oluyor çünkü rakibin. Gerek var mı? Yok.
Ne bileyim. Oo. Bura nereye ya? Güzele benziyor.
Artık, artık ne deniyorlarsa burada.
Dur bakayım.
Regeneration. İçerim.
Alt kata iniş buradan. Yok be, başka bir şey yok burada. Bunlar mühimmatı nerede, mühimmatı?
Bak burada güç iki falan var ha.
Göm gitsin oğlum. Ha, bura değil. Nerede bulunduğu ile ilgili bir bilgi vermedi değil mi?
Yok hayır oğlum. Bil, bil, bence nerede olduğunu bilsi kendisi gelir zaten.
O da var ama nerede? Alt katta çok yoğunluktalar. Üst katı falan mı koruyorlar acaba? Çıkabileceğimiz en üst kata çıkmamız lazım.
Açık öyle. Ben şu süper e, güçlendirici şeyden buldum.
Göm gitsin. Ha şurada da var bak. Ha? Ha? Hadi gel. O kütüphane. Bura boş. Burada bir şey var mı? Aha.
Oğlum ne kadar uzun burası ya.
Oğlum belediye binası gibi bir şey. Galiba kalmak için yerleri de var bunların.
Bence burada gizli bir yer var ve orada.
Ben de işte ondan şüpheleniyorum. Çünkü yok yani başka.
Bulacağız.
Ne bu? Ha, cerrahi. Oha, hastaneniz de mi var içeride? Oğlum süper asker üretimi falan vardı. Tamam. Burada askerler çoğaldı.
Oğlum buranın ne amacı var? Burada yatakhane gibi bir yer var.
Aa, bayıldım gene. Aa.
Neredesin?
Şeydeyim, yatakhanenin oradayım.
Hop gel bakalım.
Aa. Oğlum ya. Ters köşe yaptı. Köşede sıkıştırdı beni.
Panoların arkasına bak bu arada. Belki şey vardır, bir şey vardır.
Yeter be. Kaç tane var sizden? Bandaj göm. Bandaj göm.
Sen bu yatakhaneye baktın mı?
Baktım bazen de morfin falan vardı.
Yani pek de bir şey yok açıkçası.
Burada bahçe gibi bir yer buldum ben. E buranın özelliği ne? En üst katta mıyız biz? Dur ben çatılardan dolaşacağım. Aklımda öyle bir plan var. İşe yararsa çok efsane olur. Yaramazsa karambole giderim. Hadi bakalım. Çatılardan çatılardan. Oğlum ben şey yapacağım. Çatılara girmeye falan çalışacağım.
Sende ne? Ben belki gizli bir yer vardır diye bakıyorum da pek de yok gibi.
En kolayı böyle gibi geldi bana. Aha, birisinin yatakhanesini buldum. Pembe pembe.
Ya bu kadar çok pano varsa bak, bu kadar çok pano artık ne diyorsan buna. Tablo varsa içine girebiliyoruzdur bence. Bir yerde öyle gizlemişlerdir diye düşünüyorum.
Başka yağmacı var mı burada? Yok. Oo oğlum bunlar nereden geldi? Nasıl dağıldılar böyle ya? Nereye gideceğimizi de bilmiyoruz ya. Öyle bodoslama geziyoruz şu an.
Yani evet.
Burada ne var? Boş.
Şimdi kesin burada bir şey var ya.
Ben şu odunları bir kırayım bak.
Bir şey açıldı. Bir şey açıldı.
Harbi mi?
Evet.
N- ne var içeride?
Bakacağım şimdi de başka bir yer var. Neyse bakmayayım. Direkt oraya gireyim. Dur dur dur.
Döndüm dolaştım aynı yatak odasına geri geldim ya.
Morfin. Oğlum bunlar zaten... Aa bomba var.
Güzel.
Başka bir şey. Başka bir şey yok. Oğlum ya burası zaten biliyormuş. Oğlum buldum da bu sefer çok kötü buldum. Hiçbir şey yok burada ya.
Of of. Nereye gideceğiz oğlum biz ya?
Gram bilmiyorum.
Dikkatli ol. Oo. Oğlum yatakhane dolu.
Yani.
Bir şey var mı buralarda? Oğlum sabah olmuş. Oha.
İp, yemek, ip, yemek, ip. Bu ne lan? History of...
Pis Piston var.
Oğlum. Nerede piston var?
Bak. Ne bu?
Allah Allah.
Aha. Sen şaka mı yapıyorsun? Gizli geçit mi bura? Kırdım.
Oho Hüseyin mi gelmen lazım.
Oğlum oradan geçildiğine emin misin ki? Yani onun bence bir açılış yeri yok vardır.
Bak.
Sen ne diyorsun?
Oğlum ne var onda?
Bir saat. Lan bu ne?
<laughs> Lan birazını verseydin.
Yirmi, yirmisini bıraktım, yirmi tanesini. Hipersiyon Wine.
X P R oğlum. Oo bu bayağı iyi gözüküyor.
İnanılmaz gözüküyor. Bayağı iyi de değil.
Hasarı yedi nokta sekiz. Bizim kullandığımız tekli yedi nokta üç. Aralarındaki en iyi silahımız bu şu anda.
Hepsi için oluyor mu peki bu? Yok. Tek bir iyi mi?
Galiba olmuyor.
Olmuyor. Bir tek bu silah için oluyor.
X R doksan beş için oluyor. Bizde onlardan yok. Aa bu nasıl? Açılması için içeriden kontrol etmek gerekiyor.
İlginç.
Çıkalım mı? Topladık mı mühimmatları?
Var, direkt çık buradan.
Dur. Sana kısa yol açacağım. Hemen şuradan şöyle bir kazma. Bıçak değil kazma. Ah! Güneş. Önce şu yağmacı da indirelim bence. Ayar oldum ben.
Olur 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 olur.
Hadi bakalım. Buradan aşağı kademe kademe. Selamlar. Bu mühimmatları niye siz kullanmıyorsunuz? He? Beceriniz mi yok?
Bu kadar zeki değiller ve ya da bilmiyorlar burayı, ben sana söyleyeyim.
Hadi. Tamam. Hop buradan havuza. He? Geleceğiniz mi?
Havuz.
Ne oldu?
Havuz havuz. Onu oraya atlamak istedim.
Gel gel.
Bence buraya bırakalım oğlum diyeceğim de o karşımızda kütüphanede kesin bir şey var.
O peşimizden gelmezler mi zannediyorum bunları? Bunlar manyak gibi gelir peşimizden. Arkandan geliyorlar.
İlginç ya.
Oh! Tamam. Tamam, bir bandaj çaksam iyi olacak. Neredesin sen?
Oğlum bunun önünde niye altından kalp var? Bak burada.
Kır bakayım onu.
Ya kırmak değil, bir direkt inşa. Altın kalp var inşa olarak.
İçinde belki bir şey vardır.
Oraya gidiyor mu o zaman?
Bak bakayım. Ben buradakini indiriyorum tek başıma.
Tamam sen indir onları, ben gideyim oraya bir bakayım ne varmış orada.
İlkel çağdan kalmalar zaten, baksana balta kullan şey balta bile yok.
Yok be oğlum burada, oğlum burada şey ya bunlar. Anıt, anıt gibi bir şey.
He.
Yani burada havuz var altın kalpten.
Gel gel.
Şey var burada.
Hadi.
Çardak ama dünyanın en büyük çardağı. Yok la helikoptermiş oğlum bu. Ben diyorum çardak. Bizim gö- gözümüz çardak görüyor burayı.
Bir, iki. Hemen sizi biraz ıslatalım. Tamam.
Oğlum burada bir sürü tank var.
Harbi mi?
Evet.
Dur. Oo, güneş gözümü aldı lan. Karanlıkta kalınca.
Tuvalet. Tuvalet. Işıklı tuvalet, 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 tuvalet.
Tamam o zaman. Gel geri dönelim.